Leo'nun dünyasını oynamak ister misin? Kamyon Leo demir yolunu takip ediyor. Lokomotifin parçalarını arıyor. İşte buradalar. Hepsini birleştirelim. Bu lokomotifin gövdesi. Kontrol paneli, merdiven, motor, kırmızı yakıt deposu. Bir tane daha. Tren çok uzağa gidebilir. Kapak ve diğeri. Daha bir sürü parça var. Kabin, tekerler. Lokomotifin 4 çift tekeri var. Hepsini takalım. Sonuncusu. Kapı ama bu büyük. Far ve son kapı. Yaşasın! Lokomotifin montajını yaptık. Aa, bak, lokomotif ne kadar da çok yük çekiyor. İnşaat malzemeleriyle dolu 3 vagon. Leo, aferin sana. Tren lolipoplar ve şekerler taşıyor. Çok lezzetli. Şimdi nereye gidiyoruz? Kesin yine birleştirmek gereken bir şeyler var. Evet, hava balonunun parçaları. Aa, hayır, bir ev yanıyor. Ama Leo meşgul. Scoop, yardım eder misin? Eder tabii ki. Çabuk ol, acele et. Yolu takip et. Eyvah, geçemiyor. Başardı. Acele et, yangını söndürebilecek bir araç seç. İşte bu. İtfaiye geliyor. Üstteki ateşi söndür. Alttaki ateşi söndür. Ve yandaki ateşi söndür. Birlikte harika itfaiyeciler olduk. Biz cesuruz, zekiyiz ve hızlıyız. Aa, <laughs> tavuk bacaklı kulübedeki yangını söndürdük. Ama bize sırtını döndü. Aferin Scoop. Leo ne yapıyor? Balonun sepetini takalım. Sepete girmek için kapı. Burner, balonun gökyüzüne uçması için içindeki havayı ısıtır. Ağırlık olarak kum torbaları. Daha yükseğe uçmak istersek torbaları atabiliriz. Hepsi tamam. Nasıl uçtuğunu görmek ister misin? Robotun taşıdığı hediyeyi kimin alacağını seçelim. Lea. Uçuyoruz. Uçarken yıldızları toplayalım ama engellerden kaçalım. İşte 3 yıldız daha.
Ve 3 tane daha. Dikkat et, bir uçak geliyor. Ve işte Lea. Lea, bu sürpriz senin için. <laughs> Çok sevindi. Sürpriz hediyelere herkes bayılır. Aa, burada mutsuz bir kedi yavrusu var. Ağaca tırmanmış ama inemiyor. Leo, imdat! Trene dikkat et. Yavru kediyi ağaçtan kurtarmak için ne tür bir araç gerek? Hangisini seçmeliyiz? Bence makaslı lift yapabilir. Deneyelim mi? Kedicik, seni kurtarmaya geldik. Makaslı lift burada olmalı. Lifti kaldır. Atla. Mükemmel. Tam zamanında yağmur yağmaya başladı. Yavru kedi yağmurdan korunmak için kaçtı. Leo yavru kediye balık getirdi. <laughs> Yavru kedi amma acıkmış. Yemeğini bitirip yattı. Leo'nun dünyasını oynamayı sevdiysen yeni aktiviteler bulabilirsin. İstersen diğer Leo'nun dünyası videolarını izle. Birlikte daha çok oynayalım.